BirGün T V'den herkese merhabalar. yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci tura adım adım ilerliyoruz ve, e, artık her seçimde konuştuğumuz gibi Anadolu Ajansı ve T R T'nin bu seçim süreçlerindeki performansları çok tartışılıyor. on dört Mayıs'ta da önceki seçimlerden çok farklı bir tabloyla karşı karşıya kalmadık. E, sadece verilerin manipülasyonuyla alakalı değil, e, başka hususlar da var tartışılan. E, şimdi bu konuları Medya Ombudsmanı, Ombudsmanı Faruk Bildirici ile değerlendireceğiz. Sayın Bildirici, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkürler. Sizin, e, gazetemizde de yayınlanan son yazınızın girişiyle başlamak istiyorum. Anadolu Ajansı ve T R T seçim günü kandırıldı mı yoksa aldatılma operasyonunda kullanıldı mı? Nasıl bir kandırılma ve aldatma operasyonundan bahsediyorsunuz?
Evet.
Bunun detaylarını öğrenelim önce.
Şöyle, bu seçimin e, o hayhuyu içerisinde çok gölgede kalan bir olaydı. Ben öylesine karanlıkta kalmasına doğrusu gönlüm razı olmadı. O nedenle yazdım. Çünkü bence çok önemli. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim günü İstanbul'daydı. Oyunu kullandı. Oyunu kullandıktan sonra saat on beş otuz sıralarında hem T R T hem de Anadolu Ajansı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ankara'ya gittiği yönünde bir haber geçtiler. Üstelik de fotoğraflıydı. Cumhurbaşkanı'nın makam aracı Esenboğa'dan çık-, çıkmış, çıkarken görülüyordu. Fakat, e, bunun üzerine hemen insanlar inandılar. Medya özellikle tabii ki buna inandı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ankara'da olduğuna. Hatta bazı televizyon kanalları Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın önünden yayın yaptılar. Ama, e, akşam anlaşıldı ki Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara'ya gelmemiş hiç. Çünkü akşam gece yarısına doğru seçim sonuçları epeyce belli olduktan sonra ikinci tura kaldığı belli olduğu sıralarda Kısıklı'daki evinden çıktı. Evin önündeki insanlarla tokalaştı ve sonra uçağa, e, binip Ankara'ya geldi. Ve T R T ve Anadolu Ajansı da sanki daha önce öğleden sonra Cumhurbaşkanı Ankara'ya gitti diye haber geçmemiş gibi yeniden haber geçtiler. Şimdi, e, bunu bir tek, e, bir yabancı, e, internet sitesi merak etmiş. Neden böyle bir yalana gerek duyuldu diye. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan, e, İstanbul'daydı ve İstanbul'da olduğu da gizlenmiş oluyor bu durumda. Hem de tam seçim günü. E, ve onlar Cum-, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güvenlik gerekçesiyle Ankara'ya gitmiş gibi gösterildiği bilgisini almışlar. Birincisi, gazetecilik açısından bir sorun var ortada. Anadolu Ajansı ve T R T bilerek mi buna alet oldular, bu, e, kurmacı operasyona, ya da bilmeden mi onlar da kandırıldılar? Buna bir açıklık getirilmesi gerekiyor. Bir yayın kuruluşu bir yanlış haber, e, ne şekilde olursa olsun yayınladıysa ardından özür dilemeli ya da bir şekilde bir açıklık getirmeli, değil mi? Düzeltmeli yani. Ama her iki kuruluş da bunu yapmadılar. İkinci soru da şu: Cumhurbaşkanı Erdoğan tam da seçim günü neden gizlenmeye gerek duydu?
Hatırlarsınız on beş Temmuz'daki darbe girişimi öncesinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Okluk Koyu'ndaki e, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığı villasında kalacağı izlenimi uyandırılmıştı. Jandarma e, botları, e, sahildeki, körfezdeki bütün e, işte yatları çıkarmışlardı oradan. Ama tam on beş Temmuz günü Cumhurbaşkanı'nın aslında orada kalmadığı e, anlaşılmıştı. Yani bir güvenlik operasyonu yapılmıştı orada. Demem o ki e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın nerede olduğu sadece çok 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 önemli bir takım durumlarda gizleniyor. Demek ki seçim günü de bir şey oldu güvenlik nedeniyle. Bunu e, Cumhurbaşkanlığı çevreleri ya da o haberleri, o yalan haberleri, kurmacı haberleri yayınlayan T R T ve Anadolu Ajansı topluma açıklamak durumunda diye düşünüyorum.
Evet, şimdi o on beş Temmuz'la alakalı aslında şöyle bir detayı da ben tekrardan hatırlatmak istiyorum.
Lütfen.
Erdoğan'ın bulunduğu otelde Anadolu Ajansı aslında bir yayın yapıyor ve e, Gökmen Ulu, Sözcü muhabiri, o da bir yayın yapıyor aslında.
Evet.
E, Gökmen Ulu, Erdoğan'ın e, görüntülerini kamuoyuyla ilk paylaşan isimlerden birisi olmasına rağmen daha sonrasında e, FETÖ'ye yardım ve yataklıktan e, bir süre cezaevinde kaldı.
Evet.
Bunu da hatırlatalım.
Evet.
E, şimdi bu verilerle ilgili de ben sormak istiyorum. Yani biz artık her seçimde A K P ve Erdoğan'ın e, Anadolu Ajansı'nda yüksek veriyle ilk açıklandığını, daha sonrasında makasın yavaş yavaş kapatıldığını da görüyoruz.
Evet.
Yani bu artık vakayı adiyeden oldu herhalde. Buna karşılık nasıl bir önlem alınması gerekiyor ve bu e, bizim medyamızı nasıl zehirliyor, seçimle alakalı e, o güne dair nasıl bir zarar veriyor?
Ya şöyle, aslına bakarsanız bu medyadaki çölleşmenin de sonuçlarından birisi. Çünkü bin dokuz yüz seksenlerde hatta doksanların başında seçim sonuçlarını alan sadece Anadolu Ajansı değildi bu ülkede ya da sadece Anka değildi. O zamanlar İHA, CİHA, e, Hürriyet'in, Milliyet'in haber ajansları vardı ve hatta T R T bu ülkenin kılcal damarlarına kadar örgütlenmişti. Onlar da seçim akşamı bilgiler alıyorlardı. Oralardan da öğreniyorduk. Ama şimdi onlar kalmayınca Anadolu Ajansı çok daha etkili hale geldi. E, sadece oraya bakar olduk doğal olarak. E, onlar da evet her seçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oylarını, A K P'nin oylarını son derece yüksek göstererek insanların morallerini bozup ciddi bir manipülasyon yapıyorlar. Daha önceki seçimlerde bu manipülasyonda başarılı olmuşlardı ama son iki seçimdir başarılı değiller. Neden başarılı değiller? Çünkü insanlar uyandılar ve Anadolu Ajansı nasıl sonuç verirse versin e, sandık başlarını bırakmıyorlar ve hatta torbaların üzerinde oturup sabaha kadar sahip çıkıyorlar. E, bu bir e, aslında sivil toplumun gücünü ortaya koyuyor. Bir tarafı bu. İkinci tarafı da şu, e, medyada uyandı. Medyada artık sadece Anadolu Ajansı'nın verilerine güvenmeden e, başka kaynaklara da bakıyor.
Burada en önemlisi bence son iki yıldır, son iki seçimde devreye giren Anka Ajansı'ydı. Ee, seçim akşamı Anadolu Ajansı ile birlikte Anka'nın verilerini de veren e, televizyon kuruluşları aslında okuru doğru bilgen, okuru izleyiciyi doğru bilgilendirmiş oldular. Neden böyle söylüyorum? Evet, Anadolu Ajansı yüzde elli dokuz virgül dörde otuz sekiz virgül altı ile açtı. Yani arada müthiş fark vardı. Ama Anka öyle yapmadı. Yani onlar, onların ilk verileri bile kırk dokuza kırk beş civarındaydı yaklaşık. Ee, ve bildiğim kadarıyla Anka sadece yirmi sıralarında e, iki kez e, Kılıçdaroğlu'nu öne, önde gösterdi. Çok küçük bir e, oranla. Ondan sonra hep zaten yine Tayyip Erdoğan öndeydi. Yani doğru verileri almak or-, or-, önemliydi o açıdan. Ama şöyle
Biz de takip ettik. Ee, Anka'nın da aslında sıkıntıları yaşandı Anka ile ilgili.
şöyle bir oldu.
Sıkıntılar da yaşandı o gün.
Tabii Ankara'da bir Anka'yla ilgili sorunlar şuydu bence sorun. Veriler daha yavaş akıyordu orada. Yani Anadolu Ajansı kadar hızlı değildi. Şimdi Anadolu Ajansı'nın verileri nereden aldığını tam olarak bilmiyoruz. Çünkü genel müdür e, seçim öncesinde yaptığı, e, o verdiği röportajlarda bile bir şirketle anlaştıklarını söyledi ama şirketin ismini açıklamadı. Yani bir medya kuruluşu niye bir ajansla çalışır? Gazetecilik kuruluşu olmayan ajansla çalışır. Ve üstelik bunun adı nedir, kimdir, necidir onları da bilmiyoruz. Yoksa o dedikleri şirket A K P Genel Merkezi mi onu da bilmiyoruz zaten. Bu konuda da kuşkular var. Ama Anka e, tabii ki o kadar yaygın bir örgütlenmeye sahip olmadığı için olsa gerek. E, <clears throat> onlar biraz daha ağır aldılar verileri. Ama şunu unutmamak lazım. Öyle bir akşamda e, hızlı veri, hızlı veriyi aktarmak önemlidir ama doğru veriyi aktarmak bence daha da önemlidir. Doğruları, gerçekleri hıza kurban etmemek lazım. Fakat o akşam şöyle bir şey oldu. Ee, Anadolu Ajansı böyle manipülasyonu sürdürünce, Anka'da biraz gecikince bazı televizyon kanalları, hatta muhalif televizyon kanalları e, daha hızlı veri aktarmak için bu sefer Yüksek Seçim Kurulu verilerini ya da C H P'nin e, kamuya açıklanmayan verilerini aktarmaya başladılar ve orada ciddi bir kafa karışıklığı olmaya başladı bu sefer. Bunun üzerine bir de Kemal Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu'nun açıklamaları, Mansur Yavaş'ın biz öndeyiz açıklamaları yapıp veriler verince iyice karıştı her şey. O nedenle bence buna karşı biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Bu kadar <laughs> oran, bu kadar farklı kaynaktan veri aktarmak da e, doğru değil. E, biraz daha özenli davranıp daha e, serin kanlı davranmakta yarar var sanıyorum. Ve tabii ki keşke mümkün olsa Yüksek Seçim Kurulu verilerini e, sadece siyasi partileri değil de e, bütün medya kuruluşlarını da açsa da biz de asıl resmi verileri ağır da olsa oradan görsek diye düşünüyorum.
Şimdi on sekiz Ekim iki bin yirmi ikide dezenformasyon yasası yürürlüğe girdi. Bu yasa da çok tartışmalıydı. Sizinle de daha öncesinde bir yayın yaptık bu yasa yürürlüğe girmeden önce. Bu yasanın risklerine dikkat çekmek için de çeşitli yayınlarımız olmuştu. Fakat on dört Mayıs seçimine giderken seçime damga vuran unsurlardan bir tanesi de aslında montaj videolar oldu. Bilhassa muhalefete yönelik bir kara propaganda sürecinde kullanılan montaj videolar.
E, bu dezenformasyon yasasını da düşündüğümüzde, bu montaj videoları da düşündüğümüzde hem medyanın nasıl bir performans verdiğini size sormak istiyorum. E, hem de bu video, e, kara propaganda için kullanılan montaj videolara karşı izleyicinin, okurun, e, nasıl dikkatli, temkinli bir şekilde yaklaşması gerekiyor bu konulara?
Evet, bu olay da çok boyutlu ama önce şunu söylemek isterim. Gazetecinin soru sormasının ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gördük diye düşünüyorum. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına yıllardır gerçekten soru soracak gazeteciler çıkmıyor, çıkamıyor, çıkarılmıyor. Ama Abdülkadir Selvi gibi iktidar yanlısı bir gazeteci çıktığında bile yanılıp yazılıp bir soru sorduğunda Cumhurbaşkanı Erdoğan nasıl böyle afalladığını somut olarak görmüş olduk. İyi ki de o soruyu sordu ve iyi ki de Cumhurbaşkanı Erdoğan düşüncesini bu şekilde anlattı da biz e, onun montaj olduğunu bile isteye yayınladığını anlamış olduk. Çünkü gerçekten e, galiba o soru beklenmiyor. Beklenmediği içindir ki Cumhurbaşkanı böyle ağır aksak biçimde ifade veriyor. Montaj olsa da olmasa da diyor. Şimdi montaj olması olsa da olmasa da değil, çok önemli. Yani çünkü bu ülkenin Cumhurbaşkanı bu ülkenin insanlarına yalan söylemeyi, üstelik de on binlerce insanın olduğu bir meydanda öylesine bir montaj videoyu göstermeyi doğal kabul ediyor. Ve üstelik de bunu hem işte bu son T R T Haber'deki programda Abdülkadir Selvi'nin sorusu üzerine, hem daha önce Gençlik Buluşması adlı bir e, yine bir e, YouTube programında, internet programında e, bunu söylüyor ve kabul ediyor. Bu gerçekten vahim bir durum. Şimdi orada şunu görüyoruz. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Kılıçdaroğlu'nun video klibine P K K yöneticisi Karayılan'ın sözlerini üstelik de haydi haydi diye o kampanyayı destekleyen biçimde konuştuğuna dair bir görüntü veriyor. Ve bugün baktığımızda A K P'li gerek Fahrettin Altun gerekse o diğer A K P'li bir takım şahıslar e, hepsi aslında bu burada montaj değil zaten işte P K K'lılar bunları söylüyor diye e, yeni görüntüler ortaya koyuyorlar. Ama bu doğru değil çünkü orada sanki e, Kılıçdaroğlu video klibinde Karayalçın'la birlikte bir e, ederler çalışma yapmış gibi bir görüntü çekmiş gibi gösteriliyor bir defa her şey önce. Yani Karayılan e, sanki işte Kılıçdaroğlu hemen arkasındaymış gibi gösteriliyor. Böyle bir görüntü yok. Yani bunu hala sürdürebiliyor olmaları inanılmaz. Şimdi zaten şöyle bir şey var. Siyasi iktidarın e, sadece bundan değil, Türkiye'nin her tarafına astıkları işte o e, Selahattin Demirtaş ile Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ile Pervin Buldan'ın e, yüzlerinin birleştirildiği afişlerden e, ya da daha onun dışında o sahte broşürlerden de anladığımız kadarıyla bu siyasi iktidar dezenformasyon sözcüğünü kendisi için kullanmıyor. Yani hoşlanmadığı, istemediği bütün doğru bilgiler için dezenformasyon sözcüğünü kullanıyor. İstemediği, hoşlanmadığı haberleri yalanlamak için bunları yapıyor. Ama ondan sonra kendileri her şeyi yapıyorlar. Kendileri her şeyi serbest görüyorlar. Yaptıkları şey bu.
Dikkatinizi çekerim. Yani e, dezenformasyon bülteni yayınlanıyor her hafta neredeyse. O bültende ben daha önce de bunu yazıp anlatmaya çalıştım. Siz gazeteci olarak ya da bir işte devletin bir kuruluşu olarak bir e, haberi, bir paylaşım yalanlarken e, onu kimin yaptığını göstermez misiniz? Dezenformasyon bülteninde bunlar söylenmiyor. Kaynağı belirtilmeden bir takım şeyler yalanlanıyor. Dolayısıyla sosyal medyadaki X kişinin, yani on yüz takipçili X kişinin e, yazdığı bir şeyi yalanlıyorlar ve bunu bütün muhalefet cephesi ya da bütün muhalif medya yayınlamış, paylaşmış gibi gösteriyorlar bu sefer. Yani herkesi birden damgalıyorlar, etiketliyorlar. Yaptıkları şey bu. Şimdi buna karşı sosyal medyadaki hesapların, sosyal medya izleyenlerin yapacağı şey belli aslında. Yani her zaman olduğu gibi son derece dikkatli olmak, gelen her şeyi hemen doğru kabul etmemek. Bunun için öncelikle gelen o paylaşımların, videoların kaynağına bakmak gerekiyor. Yani güvenilir medya kuruluşlarından gelen paylaşımlar dışındakileri şüpheyle karşılayıp kontrol etmek zorunlu bence. Ki nitekim e, bugünün teknolojisinde herhangi bir görüntünün, herhangi bir fotoğrafın eski olup olmadığı ya da nereden kaynaklandığını bulmak o kadar zor değil. Evet, elbette sosyal medyadaki her kullanıcının bunları bilme durumunda olmadığını biliyorum. Ama o zaman da e, en önemlisi bunları e, temkinli yaklaşmak, şüpheyle yaklaşmak. Tabii bunun şöyle bir yanı var. Aslında insanların çoğu sosyal medyadan aldıkları o görüntüleri ya da yalan yanlış montajlanmış e, bir takım görüntüleri sadece sosyal medyada paylaşmıyorlar. Kişisel e, telefonlarından WhatsApp'larla, o WhatsApp gruplarından ya da diğer sosyal medya gruplarından, kapalı gruplardan paylaşıyorlar. Bunlar da çok riskli oluyor. Yani e, ve böylece insanlar maalesef o yanlışın yayılmasına çok ciddi katkıda bulunuyorlar. İşin bir yanı da şu, e, siyasi iktidar bir yandan muhalefeti, özellikle de C H P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nu e, P K K'yı desteklemekle, onlarla işbirliği yapmakla suçluyor H D P üzerinden. Ama görüyorum ki müthiş biçimde son birkaç gündür P K K'nın propagandasını yapıyorlar. Yani halkı yanıltıcı bilgiyi o yasada olduğu gibi geçtim. Şu anda siyasi iktidar bizzat P K K propagandası yapıyor. Yani onların yayınladıkları bütün videolarda Karayılan, Duran Kalkan gibi P K K yöneticileri kendi fikirlerini yayıyorlar. Ya bundan daha müthiş bir propaganda olabilir mi P K K için? Yani aslında suçsa bu gerçekten suç.
Evet, sizin de dediğiniz gibi. Sayın Bildirici, şunu da sormak istiyorum size. Şimdi bu seçimler aslında e, birçok YouTube mecrasında yayın yapan meslektaşımızın da ağırlıklı olarak e, öne çıktığı seçimlerden bir tanesi oldu. Tabii hakkıyla e, bu işi yapan meslektaşlarımız da var. E, ancak siz bu YouTube üzerinden yayın yapan meslektaşlarımızın performansını nasıl görüyorsunuz? Mesela bazı polemikler de çıktı bu süre zarfında. Ee, ama benim dikkatimi çeken unsurlardan bir tanesi mesela şuydu: İşte C H P Genel Merkezi'nde seçimi izledik.
taraflar arasında öyle şeyler oldu ki şimdi burada söylemeyeyim gibisinden. Bu gazetecilikle ne kadar örtüşüyor?
Evet. Yani verdiğiniz örnek, yani önce, tabii önce şunu söylemem gerekli. Yani e, sosyal medyada YouTube üzerinden yayın yapan e, gazeteci arkadaşların işi gerçekten zor. Çünkü orası öyle bir mecra ki çok büyük bir enerji ve sürekli e, dikkatlerin zirvede e, tutulması gereken bir mecra. Zorlu bir mecra. Yani ne kadar başarılı olursanız olun, aynı performansı her gün, her an göstermezseniz e, izleyiciniz e, azalabiliyor. E, birinci yanı bu. O nedenle hakikaten zorlu bir e, mecra orası. İkincisi de sizin söylediğiniz gibi gazeteci bir defa e, sosyal medyada aynı yöntemi görüyorum ben. Ben şunu biliyorum ama söylemem. Hadi şimdi söylemeyeyim. E, ya da işte C H P Genel Merkezi'nde o gece şu epey şey oldu falan ama gazetecilik değil ki bu. Gazeteci aldığı bilgiyi herhangi bir hesap için herhangi bir gerekçeyle saklamaz. Sadece ve sadece onu doğrulamak, kontrol etmek için gerekiyorsa, araştırmak için unsurlarını e, bekletir. O araştırma bittikten sonra da, doğruladıktan sonra da yayınlar. Eğer siz bir bilgiyi e, öğrendikten sonra yayınlamıyorsanız, kontrol ettikten sonra da yayınlamıyorsanız, bu o zaman gazetecilik dışı bir faaliyet haline gelir. Amacınız gazetecilik dışı olmuş olur. Hele hele siz e, onu yayınlamak yerine e, biliyorum ama diye topluma bir takım, yani buna adına ne denir bilmiyorum ama yani hava basmak mı, tehdit etmek mi, yani bunu farklı ama şantaj için mi kullanıyorsunuz bilemiyorum. Ne amaçla kullanıyorsunuz kullanın, bu doğru değil. Varsa elinizde bir bilgi yayınlarsınız. Eğer yayınlayamıyorsanız, yayınlanmayacak durumdaysa zaten bunun sözünü etmezsiniz. Yani bunun gazetecilikle çok doğrusu <laughs> ilgisi yok maalesef. Ee, ve şunu söylemek gerekli. Galiba sosyal medya mecraları, YouTube'da dahil olmak üzere, e, öylesine bir mecra ki insanlar e, bazen ilgi ya da e, güç e, şehvetine kapılıyorlar sanıyorum. Yani oradaki gazetecilik dışındaki insanların davranışları gazeteci, gazetecilere de bulaşıyor. Kim, kimi zaman ilgi çekmek için böyle bir takım e, avcılığa başlıyorlar, yani olta atıyorlar. Kimi zaman da kendilerini olduğundan daha farklı göstermek gibi bir yola giriyorlar. Aslında bunlar e, belki o gün için, o birkaç bir kısa bir süre için onlara daha fazla ilginin gelmesine yol açabilir ama uzun vadede zarar vereceğini düşünüyorum. E, Allah aşkına bir iki yıl önce ya da pandemi sürecinden önce sosyal medyada yayın yapan gazetecilerin sayısına, etkisine, gücüne bakın. Bir de şimdiye bakın. Birçok arkadaşımız maalesef orada başladı ve devam edemedi. O kadar kolay değil. O nedenle bence e, istikrarlı olmak, insanlara güven vermek gazetecinin her alanda olduğu gibi YouTube'da da çok önemli. Yani orada da son derece düzenli biçimde, istikrarlı biçimde yayın yapan, yıllardır da var olmayı sürdüren arkadaşlarımız var. Ama böyle şeylere başvurmuyorlar onlar tabii ki.
Tabii ki de. Evet. Ee, çok teşekkür ederiz Sayın Bildirici yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar size de.
Teşekkürler. yirmi sekiz Mayıs'ta seçimin ikinci turuna hızla ilerlerken Faruk Bildirici ile Anadolu Ajansı, T R T, YouTuber, gazeteciler, dezenformasyon bunları konuştuk. Yayınlarımız devam edecek. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.